Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin motorlu kara taşıtları istatistiklerini açıkladı. Buna göre Ağustos'ta trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı geçen yılın aynı ayına kıyasla %110.6 artışla 235.317 oldu. Söz konusu dönemde kaydı silinen taşıt sayısı da %15.5 azalışla 2724 olarak hesaplandı. Böylece trafikteki toplam taşıt sayısı Ağustos'ta 232.593 adet arttı. Ağustos'ta trafiğe kaydı yapılan taşıtların %46.5'ini motosiklet, %38.1'ini otomobil, %10.2'sini kamyonet, %2.9'unu traktör, %1.5'ini kamyon, %0.5'ini minibüs, %0.2'sini otobüs ve %0.1'ini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Ağustos ayında geçen yılın aynı ayına göre trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı minibüste %188.8, motosiklette %165.9, kamyonette %93, otomobilde %86.2, otobüste %32.7, traktörde %30.6 artarken kamyonda %7.2 ve özel amaçlı taşıtta %0.9 geriledi. Trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı Ağustos sonu itibariyle yıllık bazda %7.52 artışla 27.987.472'ye çıktı. Ağustos ayında 893.913 taşıtın devri yapıldı. Bu dönemde trafiğe kaydı yapılan otomobillerde en fazla tercih edilen ilk 3 renk %34.5 ile gri, %28.4 ile beyaz ve %12.3 ile mavi oldu.